Joanne Kathleen Rowling veya bilinen adıyla J K Rowling, Harry Potter adlı fantastik roman serisinin İngiliz yazarı. Güzel sözlerinden bazı alıntılar. Düşler dünyasına dalıp gerçek dünyayı, yaşamayı unutmak doğru değil. Unutma bunu. Doğa neden öyle bir kap yaratsın ki, içine daha değerli bir şey koymayacaksa? Ölüme ve karanlığa baktığımızda korktuğumuz şey bilinmezliktir. Başka bir şey değil. Bize aslında kim olduğumuzu gösteren şey, yeteneklerimizden çok seçimlerimizdir. İnsanın kalbinin kabullenmeyi reddettiği şeyleri beyninin bilebilmesi tuhaftı. Hem güzel hem korkunç bir şeydir gerçek. Çok özen ister. Gerçekliği değiştirebileceğini sanıyorsan, gerçeklik sen ne dersen odur sanıyorsun demektir. Mutluluk her zaman vardır. Yeter ki en karanlık anlarınızda ışığı açmayı unutmayın. Bilge olana tek söz yeter. İyi bir ilk izlenim mucizeler yaratır. Sanıyor musun ki sevdiklerimiz ölünce bizi gerçekten de terk ederler? Zora düştüğümüzde onları her zamankinden de berrak bir şekilde hatırlamadığımızı mı sanıyorsun? Hepimizin içinde hem aydınlık hem de karanlık bir yan vardır. Önemli olan hangisini seçtiğimizdir. Bizi biz yapan budur. Eğer insanın içinde bir çürüme varsa, kimsenin elinden bir şey gelmez. Ölüler için üzülme artık. Yaşayanlar için üzül. Her şeyden önce sevgisiz yaşayanlar için.
Kucaklanmak öyle güzeldi ki. İlişkileri basit, sözsüz, rahatlatıcı hareketlerden ibaret olsa ne güzel olurdu. İnsanlar neden konuşmayı öğrenmişlerdi ki? Bu sevgi değil. Bana bıraktığı bu kargaşa sevgi değil. Bir insan hayatınızdan çıkınca içinizde boşluk kalıyorsa bu aşk mı? Öyle umurunda ki acısından kanaya kanaya ölecekmiş gibi hissediyorsun kendini. Tuhaf bir şey bu. Ama belki de iktidara en uygun olanlar, onu hiçbir zaman elde etmeye çalışmamış olanlardır. Yatak istirahatı ve belki de büyük bir fincan sıcak çikolata. Benim keyfimi hep yerine getirir bu. Dilediğin kadar para, dilediğin kadar yaşam. Birçok insanın hemen isteyeceği iki şey. Asıl sorun, insanların kendileri için en kötü şeyleri isteme tutkuları. Sınır tanımayan bir zeka en büyük hediyedir insana. Bir şeyin adından korkarsan, kendisinden daha çok korkmaya başlarsın. Sağduyu dediğim şey, insanların genellikle kendi ön yargılarına verdikleri isimdir. Ne yapması gerektiğini anlamıştı ama sorun bunu yapabilmekteydi. İnsanın ne olarak doğduğu değil, büyüyünce kim olduğu önemlidir. Bir adamın nasıl biri olduğunu anlamak istiyorsan, kendisiyle eşit olanlara değil, astlarına nasıl muamele ettiğine bak. Seçim yapmak tehlikelidir. Seçim yapınca diğer bütün seçeneklerden vazgeçmek zorunda kalırsın. Deliliğin ilk belirtisi kendi kafasıyla konuşmaktır.